Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 1 Kasım 2020 Pazar arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayardan hava durumu tahminini aktaracağım arkadaşlar. Bu gördüğünüz tablo ECMWF'nin birazcık telaffuzu zor. Sonraki 10 gün içinde beklediği toplam yağış miktarları arkadaşlar. Şöyle bir basalım. Nerelerde ne kadar yağış bekleniliyormuş onlara bakalım. Adana'da 41 milim yağış bekleniliyor. Akdeniz, Hatay açıklarında 100, 105, 110 milim yağış bekleniliyor. Hatay'da 40 milim, Mersin'de 30 milim, Mardin'de 40 milim yağış bekleniliyor. Trabzon'da 80-90 milim, Rize'de 150 milim neredeyse, Ordu'da 83 milim, Ankara'da 4 milim, İzmir'de 10-11 milim, İstanbul'da 20 milim civarında arkadaşlar. Özellikle kuzey kesimlerinde İstanbul'un daha fazla yağışlar bekleniliyor. Çanakkale'de 60-70 milim, Antalya'da 50-60 milim civarında, Konya'da 2-3 milim, Tuzgölü civarında 2-3 milim, Isparta Burdur civarında 12-13, 8 milim civarında arkadaşlar yağışlar bekleniliyor. Özellikle doğu kesimlerimize güzel yağışlar geliyor arkadaşlar. Mersin'den itibaren doğu kesimlerimizde uzun zaman sonra yağışların başlaması bekleniliyor. Yani özlediği yağışları alması bekleniliyor. Özellikle Güneydoğu Anadolu'yla Doğu Akdeniz'in arkadaşlar. Ancak şunu da söyleyeyim, çok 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 dikkat edilmesi gereken yerler var. Onlar nereler derseniz Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu civarı ve Adana, Osmaniye, Hatay civarının çok çok dikkatli olması bekleniliyor arkadaşlar. Buna Mersin'i de dahil edebiliriz. Çünkü her an Mersin'i de etkileyebilir bu sistem, şiddetli yağış sistemi. Çünkü sürekli bir oynama oluyor. Arada batıya gidiyor, yani Mersin'e gidiyor bu şiddetli yağış sistemi. Arada bir doğuya, Adana, Hatay, Osmaniye arasına gidiyor. Yani tam kesin değil, Antalya'da, Çanakkale'de aman dikkat diyelim bölgelere arkadaşlar. Özellikle buraya Rize, Trabzon civarına, Hopa civarına dikkat, dikkat, dikkat. Çok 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 dikkat arkadaşlar. Bakın 160-170 milim, 140 milim, 170 milim yağış bekleniliyor. Şimdi İzmir'e gidelim arkadaşlar. İzmir'de bildiğiniz üzere deprem meydana geldi. Çok geçmiş olsun diliyorum oradaki herkese. Tüm ülkemize de çok geçmiş olsun arkadaşlar. İzmir'in özel hava tahminini yapmak istiyorum.
İzmir'de havanın güneşli, genelde güneşli, az bulutlu olması bekleniliyor. Çarşamba biraz bulutluluk oranı artabilir. Sonraki 5-6 gün boyunca yağış beklenmiyor. Hava sıcaklığının 18-20 civarında, gece 15, 16, 17 derece civarında olması bekleniliyor. Perşembe, Cuma rüzgarın kuzeyli yönlerden kuvvetlice esmesi bekleniliyor arkadaşlar. Galiba şu kuzey demek. Kuzeyli yönlerden kuvvetlice esmesi bekleniliyor arkadaşlar. Dikkat diyelim. İzmir merkeze gidelim. İzmir'in Çeşme'den birazcık daha soğuk olması bekleniliyor. Özellikle gece sıcaklıklarında sıcaklıklarının daha düşük olması bekleniliyor. Gece sıcaklıkları 10-13 derece civarında olması bekleniliyor. Gündüz sıcaklıklarının 18-20 derece civarında olması bekleniliyor. Özellikle Perşembe, Cuma bir miktar hava sıcaklığının artması bekleniliyor arkadaşlar. Windy'den GFS'ye bakalım bir de. GFS de neredeyse aynı şekilde göstermiş tabloyu. İzmir'e yağış vermemiş GFS, daha doğrusu Ege'ye yağış vermemiş. Onun dışında doğu kesimlerimize yağış vermiş. İkon'a gidelim. İkon da neredeyse aynı. Güneydoğu Anadolu'ya, Doğu Akdeniz'e, Doğu Karadeniz'e, bir de İstanbul civarına kuvvetli yağış vermiş sonraki 5 gün içinde arkadaşlar. MGM'nin tahminine bakalım. MGM pazartesi günü doğu kesimlerimizde yağışlı göstermiş arkadaşlar. Ancak şuradaki şey adı nedir? Şu resimlerin adı neydi ya? Şurada kuvvetli yağış şeyi koymuşlar. Ancak kuvvetli yağış beklenmiyor burada. <laughs> Çok saçma, neyse. Pazartesi günü özellikle Doğu Karadeniz'de kuvvetli yağış var diye göstermiş MGM. Ki gerçekten de var. Dikkat diyelim arkadaşlar. Hava sıcaklığında Doğu Karadeniz'in bir miktar yükselmesi bekleniliyor. Ama öyle çok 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 yüksek bir miktar değil. Hatta neredeyse hiç değişmeyecek bile diyebilirim. O derece az yükselecek arkadaşlar. Güney kesimlerimizde sıcaklıkların düşmesi bekleniliyor arkadaşlar. Salı günü aynı şekilde, çarşamba günü de yağışların alanı genişliyor arkadaşlar. Batı kesimlerimize doğru uzanıyor yağışlar arkadaşlar. Ege'nin iç kesimleri, Marmara'nın doğu kesimleri, Akdeniz'de yağışların etkili olması bekleniliyor. Güneydoğu ve Doğu Akdeniz'in, Doğu Anadolu'nun uzun zaman sonra güzel yağışlar alması bekleniliyor arkadaşlar. Perşembe günü Birazcık yağışların doğu kesimlere doğru kayması bekleniliyor. Ancak kuzey kesimlerimizde de yağışların devam etmesi bekleniliyor. Cuma günü tablo biraz değişik. İç Anadolu'nun güney kesimleri ve doğu kesimlerinde yağışlar bekleniliyor. Marmara, Karadeniz, Doğu Anadolu'da yağışlar bekleniliyor arkadaşlar. Cuma günü, cumartesi kuzey kesimlerimizin kıyı kesimlerinde arkadaşlar yağış bekleniliyor. Ayrıca Toroslar'da ve Hakkari civarında yağış bekleniliyor. Pazar günü Marmara'da, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde, Güneydoğu Anadolu'da sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniliyor arkadaşlar. Ama şuna da uyarayım arkadaşlar, dikkat. Pazartesi günü yani yarın Doğu Karadeniz'deki, çarşamba günü ise Doğu Akdeniz'deki kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlarına dikkat. Hortum dolu riski var arkadaşlar. Dikkat diyelim, dikkat. Lütfen dikkat diyelim arkadaşlar. Şimdi Ankara'nın hava tahmini arkadaşlar. Bu Ankara'da pazartesi parçalı bulutlu 13, salı parçalı bulutlu 14, çarşamba sağanak yağışlı 13, perşembe çok bulutlu 17, cuma parçalı bulutlu 16 derece olması bekleniliyor arkadaşlar. İstanbul'a geçtik arkadaşlar. İstanbul'un pazartesi parçalı bulutlu 17 derece olması bekleniliyor. Çarşamba, salı, çarşamba, perşembe sağanak yağışlı 18, cuma sağanak yağışlı 16 derece olması bekleniliyor. Sıcaklıkların düşmesi bekleniliyor arkadaşlar. İzmir'e geçtik arkadaşlar. İzmir'de hava sıcaklıklarının 20-22 derece arasında olması bekleniliyor. Hafta boyunca, hafta içi boyunca havanın parçalı bulutlu geçmesi bekleniliyor. Gece sıcaklıklarının 12, 13, 14 derece civarında olması bekleniliyor. Cuma günü kuvvetli bir şekilde rüzgarın esmesi bekleniliyor. Ona karşı dikkat diyelim arkadaşlar. Bugünkü hava durumu bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.